Bugün insanın başına bir musibet geldiğinde, bir hastalık geldiğinde bunlara karşı nasıl mukavemet edebilir? Nasıl karşılık verebilir? Örnek olarak başlıyoruz. 25 devadan, birinci devadan başlayacağız şimdi. Birinci deva. Ey biçare hasta, ey çaresiz hasta. Merak etme, sabret. Demek hastalık bir yönden de merak ettiriyor insanı. Ama asıl olan sabretmektir. Senin hastalığın sana dert değil, belki bir nevi dermandır. Demek ki insana hastalık belki dert değil, dermandır. Nasıl olacağını açıklıyor şimdi. Meyvesi bulunmazsa zayi olur. Hem rahat ve gafletle olsa pek çabuk gidiyor. Hastalık senin o sermayeni büyük karlarla meyvedar ediyor. Hem çabuk ömrün geçmesine meydan vermiyor. Tutuyor, uzun ediyor. Ta meyveleri verdikten sonra bırakıp gitsin. Şimdi hastalık demek ki insanda ne yapıyor? Tabii hastalandığımız zaman ben hastaneye gitmeyeceğim. Bu hastalık işte ta ki meyveleri bıraksın gitsin'den ziyade sen şifanı arayacaksın. Ama o süreçte Allah'a karşı ne yapacaksın? Sabredeceksin. İşte ömrün hastalıkla uzun olmasına işareten bu darb-ı mesel dillerde destandır ki musibet zamanı çok uzundur, safa zamanı pek kısa olur. Demek ki birinci şart, birinci daha doğrusu ilacımız sabretmekmiş. Neden? Çünkü bu hastalıklar, bu musibetler elbette ilacını arayacağız, elbette hastaneye gideceğiz. Ama o süreçte sabredeceğiz. Sebebi bu hastalıklar bizlere ahirete yönelik sermaye olacaktır. İkinci deva, ikinci ilaç. Birinci ilacımız sabretmektir. Çünkü o hastalıklar bizlere inşallah ahirete yönelik sevaplar verecektir. Ama o süreci anlatmıştık. İkinci deva, ikinci ilaç. Ey sabırsız hasta! Sabret, belki şükret. Allah Allah! Hastalık var, sabret, belki şükret. Senin bu hastalığın ömür dakikalarını birer saat ibadet hükmüne getirebilir. Demek ki insan bu hastalık süreçlerinde bir dakikası birer saat ibadet hükmüne geçebilirmiş. Çünkü ibadet iki kısımdır. İbadet iki kısımdır.
Biri müsbet ibadet, diğeri ise menfi ibadettir. Müsbet ibadet ise namaz, niyaz gibi malum ibadetlerdir zaten. Diğeri menfi ibadetler ise kişi hastalıklar, musibetler vasıtasıyla musibetzede, aczini, zaafını hisseder. Halık-ı Rahim'ine iltica eder, yalvarır, halis, riyasız, manevi bir ibadete mazhar olur. Ne demek şimdi bakıyoruz. Demek iki türlü ibadet varmış. Birincisi bizim bildiğimiz buradaki müsbet ibadetlerdir. Bunlar namaz, niyaz gibi şeylerdir. Ama menfi ibadetler ise hastalıklar, musibetlerdir. Burada bu musibetlerde insan ne yapıyor? Acizliğini, zayıflığını, güçsüzlüğünü hisseder. Allah'a, Halık-ı Rahim'e iltica eder. Ve halis yani tertemiz iyi bir niyetle ne yapar? Rabbine sarılır değil mi? Tabiri caizse ona dua eder, iltica eder. Bu bir nevi ibadet olur. Çünkü insan acizliğini hissedip Allah'a sığınması da inşallah bir nevi ibadet olur. Evet, hastalıkla geçen bir ömür. Düşünsenize. Adam var 10 senedir hastalık çekiyor. Adam var 10 senedir hastalık çekiyor. Ve Allah'tan şekva etmemek şartıyla mümin için ibadet sayıldığına rivayet-i sahiha vardır. Demek ki ibadet olabilmesi için bu hastalıkların ne olacak şartı? Sabretmektir. Ve şekva etmemektir. Yani şikayet etmeyeceksin. Sabredip şikayet etmeden o hastalığa karşı ilacını arayıp ama o arada şikayet etmeden sabredersen ne olacaktır? Bu mümin için ibadet olacaktır. Hatta bazı sabir ve şakir hastaların bir dakikalık hastalığı bir saat ibadet hükmüne geçtiği, yani bazen çok sabreden ve çok şükreden hastaların bir dakika hastalığı ne oluyormuş? Bir saat ibadet hükmüne geçebiliyormuş. Ve bazı kamillerin bir dakikası bir gün ibadet hükmüne geçtiği rivayat-ı sahiha ve keşfiyat-ı sadıka ile sabittir. Yani doğru bir şekilde bunları, yani Allah için gerçekten o hastalık musibeti geldiğinde şifasını arıyor ama o arada da çok gerçekten sabrediyor, şükrediyor. Bunun bir dakikası bir gün ibadet kadar, bir gün kadar ibadet sayılabiliyor.
Senin bir dakika ömrünü 1000 dakika hükmüne getiren, sana uzun ömrü kazandıran hastalıktan teşekkür değil, teşekkür et. Yani sana bir dakika hastalık geçiriyorsun, belki dakikalarca, belki binlerce dakika sana sevap ibadetini getirecek olan hastalıktan şikayet değil, sabretmek daha evladır, teşekkür etmek daha evladır. Ki bu ibadet olsun, senin ömür sermayen ebedi hayata yönelik ne olacaktır? Bir meyve olacaktır. Rabbim inşallah o meyveleri hakkıyla alanlardan eylesin bizleri.